Herkese selam ben Yusuf.
Remembering myself.
Bugün sizlerle arkadaşlar yine
Take me right back to the start.
daha var ve Berat var arkadaşlar. Bugün kaç tane texture pack videosu çekiyoruz arkadaşlar, size hemen göstereyim. Kullandığım texture pack'leri. Biri Mehmet abinin texture pack'i arkadaşlar, nasıl diyeyim. CraftRise'de en pahalı texture pack videosunu bulabilirsiniz. Diğeri bir tane kanaldan aldım arkadaşlar. Şimdi reklam yapmayalım. Şimdi kötü bir olaylar olabilir arkadaşlar da. Şunu arkadaşlar, bunu gördüğüm texture pack'leri, şu dördünü açıklamalarda yorum kısmında bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu videoya 20 like geldiğinde ya da 30 like geldiğinde diyelim, yeni OBS ayarlarım videosu ya da Valorant videosu gelecek. Pusuda bekleyin. Hadi ilk partımıza G Ç Lim. Ben de video durdurmak hadi rastgele. İlk parta karşınızda arkadaşlar. Tamam, mikrofon açabilirsin. Valorant alem sussun Mehmet abi. Bu lafımı biliyordur o. Şimdi kanka bana soruyorlar. Yusuf abi videonun, daha doğrusu neden CraftRise videosu çekiyorsun, neden Valorant videosu çekmiyorsun diye. Allah ta yetiş. Arkadaşlar pekimiz FPS boost'u bu arada. Benim FPS ayarlarım yeni çektiğim için oyun tanıması lazım.
Neredesin? Abi kanka küçük elmayı yersen beni alamazlar.
Ortadayım.
Kaan sarıya bir rektimizi atalım. Adam oha adamı.
Adamı havada sektirdim.
Daha ben 3 kişi saldırdığımız için olabilir.
Vurdum vurdum sen vurdum.
Aynen.
Yattı aşağı.
Allah zümrüt kanka, az zümrütü Beyze git al al.
O beze götür beze. Allah kaç. 4 ümit 10
Al gel gidelim.
Kırdım.
Arkadaşlar Taha'yı tanıyanlar bilir galiba. Reklam yapayım mı Taha? Küfür yeme riskim %100.
Adamlar obsidyen çekiyor. Adamlar obsidyen çekiyor ha.
Eyvah eyvah.
Kırdım. Kırdım.
Helal.
Aa öldüm ben. Aa bu arada benim sayemde yatağı kırdın, orada 3 ve 1 yaptım.
Ta duymaz. Kanka yorumlarda sen şunu alıyor musun Ta?
Aynen. Doğru bu arada.
İsmine dalga geçiyorlar mı?
Yo.
Hayır diyorlar mı Ta duymaz falan diye.
Hayır.
He. Bir tane yorum okudum arkadaşlar. O yorumu... Dur. Evet arkadaşlar, yorum yapanların ismini ekrana çıkartabilir miyim diye düşünüyorum. Çıkartırım arkadaşlar ya da Discord sunucumuzda paylaşacağım olmazsa.
Beyler Discord sunucusu da aşağıda.
Açıklama kısmında linki var.
Hem kanal benim kanalı koymayacağım mı hem?
Hallederiz hallederiz.
Anladım. <laughs>
Açıklama kısmında arkadaşlar bir tane tek Taha'nın yeni attığı videoyu izlemeyi unutmayın bu arada. Atacağım bugün.
Evet.
Ahem ahem Taha ahem.
<laughs> Yapacağım.
Hallederiz ha.
Tamam. Bu video 20 30
Arkadaşlar bu videoya 30 like geldiğinde dediğim gibi ya OBS ayarlarım, yarın OBS video ayarlarım atarım arkadaşlar, montajsız. Bu arada yeni ayarlarım nasıl, iyi mi kötü mü yorumlarda belirtin ve sesim nasıl geliyor onu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk baştan söyleyeyim onu.
hem.
Ta diyorlar ki bana Yusuf abi videoların neden uzun? Uzun kanka, uzun ekle de 20 nasıl 15-16 ya, uzun mu sence? Değil.
Aa, uzun. <laughs> Yani o eski.
Hayır. 20 dakikalık video ben 10 dakikayı falan indiriyorum montajda falan. 10 dakikayı da uzun diyorlar.
Aa, ben sana verdiğim 4 tane zümrütü ne yaptın?
Sandık.
Ay. Daha gel senin gittiğin obsidyen çekelim.
İki tane attım şey.
Tamam attım kanka, sandığa koydum.
Yusuf.
Ta opsi çekelim acil.
Daha K verirsen çekeceğim.
Kanka normal sandıkta. Abicim sesini ister misin?
Tamam. Kanka ben bir obsidyen aldım.
Dur bir dakika geliyorum.
Gelin kanka, yardım edin, yardım edin.
Berat yardım et birader. Arkadaşlar bu videoda Yiğit yok, Berraksı yok. Nedenini söyleyeyim. Arkadaşlar Yiğit ufak bir <laughs> Yiğit bunu söyledim de bana kızabilir ya da kızamaz bilmiyorum.
Bas.
Misafir var arkadaşlar. Şu anda Yiğit Berraksu ile beraber. Berraksu Yiğit'i hiç rahat vermiyor arkadaşlar şu anda. Galiba bilgim yok. Normalde biliyorsunuz Yiğit'i tanıyanlar tanır.
Bak şöyle.
Her videomda var. Ama Yiğit abiniz Berraksu ile uğraşıyor. Şu anda. Bırak su yani.
Kanka bana gidip ortadan şey alır mısınız?
Ta demir lazım mı?
Zümrüt.
Aa, demir lazım değil de şey lazım kanka. İki tane zümrüt çok lazım.
Elmaslar. Berat elmaslara git.
Biraz namı değer yani.
Zümrüt topluyorum.
Kanka yeşil ele, yeşil ele.
Yeşil biziz ya.
He.
Kanka mavi gidelim. Mavi beyaz AF2 galiba.
Ben şey gidiyorum.
Artık
Beyze gidiyorum.
Beyaz'e siz durun.
Aa, gitme gitme, gel gel.
Kanka adamı.
Zümrütleri bıraktım.
Aa, elmaslara git, elmaslara git, elmaslara git.
Zümrütleri bırakacağım.
Aynen yani elmaslara gideriz bunun. Lazım olur.
Aa, setimiz bak, keskin kılıcımız var. O tamam, rahatız.
Ben bastım.
Adamsın.
Ay korktum. Tamam.
Kanka Berat.
Kanka.
Berat. Oğlum sen kanka sen bağırıyor musun şu anda Berat?
Efendim. Hayır.
Kanka öyle bağırıyorsun gibi geliyor ki sesin. Anlatamam.
Ya kanka sesim çok garip geliyor yani, çok sesim geliyor.
Kimin?
Benim Beran'ın.
Berat'ın değil mi ya? Berat'ın da çok garip geliyor bana da.
Aynen.
Sanki şey.
Aa, ben kırmızıya gideyim mi?
Mikrofon.
Mikrofonu
Beyler aşağıda
Beyler kötü bir haberim var.
ağzına sok.
Kırmızı obi değil.
kötü bir haber değil ki bu, iyi bir haber.
Ha?
Galiba kırayım mı ki kırmızıları?
Dört tane.
Allah'ım.
Dört tane.
Aa bak.
Sus. Kanka dur, beni görmedi. Ben daldım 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 daldım.
Aa koru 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 sen.
Dal dal düş. Allah. İki seviyorum şunu bir.
Kırdım.
Allah Fuat, Fuat
Kanka alamadım.
Kırdım ben.
yaşıyor.
Kırdım.
Kırdım mı? Tamam. İkisinin canı azdı.
Kanka ikisini de eledim.
Güzel. Öldün mü?
Kanka ben ölür müyüm sence?
Nice. Arkadaşlar ilk texture pack'imiz buydu.
Kolay.
Şimdi ikinci parttaki texture pack'imize geçelim.
Evet.
Arkadaşlar bu texture pack'in şeyi default 16x Mehmet abinin. Bu şimdiki 16x arkadaşlar. Ben isimleri farklı kaydettim. Hepsi 16x. Bir tanesi Allah bak videodan tanıdılar. Takipçilerimiz burada galiba. Ta ne yapıyorsun?
Dans ediyorum.
<laughs> Hangi tuşla dans ediyorduk?
Lan benim.
Kanka B'ye bas.
Olur.
B'ye bas.
Kanka FPS ayarı çöktü, dur.
Aa burada.
Heh. Oyunda FPS ayarı çöktü. Altta bir şey mi?
Ha kanka sana bir tane daha video fikri vereyim mi?
Video dışı var.
Tamam.
Arkadaşlar bu pekimizin ta sen peki be. <laughs> Oğlum pek çok güzel lan. Ha arkadaşlar şimdi ben diyeceksin abi shader kullansana.
Ne kanka?
Arkadaşlar shader'ım var ama <laughs> ben size nasıl diyeyim arkadaşlar. Ölebilir yani. Bilgisayarım ölebilir yani kasmaktan. Öyle diyeyim ben size. Shader'ım da var. Arkadaşlar shader texture pack'im de var.
Kanka peki sana şey soracağım.
Sor kankam.
Kanka bu video bak bir benim bana bak bir bak güleceğim. Ha bu video 30 like gelirse ben.
<laughs> Ortaya hemen yol çekelim. Kanka bana bir tane bu Craftrise shader lazım.
Çek.
Abicim sesini kısar mısın?
Ha bende de var. Hiç kastırmayan shader var yani çok güzel oynuyor gösteriyor.
Bir atsana.
Ortada mavi ve eller kapışıyor.
Alırız alırız.
Aa ben bir şey arıyorum da <laughs> oyunda. Ha böyle twerk atıyordu ya onu arıyorum da bulamadım.
Ha.
Twerk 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 twerk.
Videoyu güldürecektim.
Allah aşkına altın elma neden bu kadar büyük bu texture pack'te? Bu arada kanka açıklama linkini kullandığım texture pack'lerin bulabilirsiniz.
Böyle açıklamaya bence koyma, yorumları sabitle.
Koysam kanka koysam sıkıntı olur mu diye düşünüyorum da bir yandan.
Daha iyi. Ha çünkü yorumları sabitleyeceksin oradaki insanlar canım canım izleyicilerin <laughs> şey yapacak kanka. Videoyu izleyecek.
İndirebilsinler de arkadaşlar. Bir sıkıntı çıkar mı diye düşünüyorum texture pack'lerden. Çünkü herkes videosunu çekmiş. Şimdi ben çekmezsem ayrı kalır. Lan ben kıracağım.
Yatağa salar mısın?
Aa adam elmas set olmuş ya.
Uuu ay maşallah, aldık aldık. Dur dur dur. Dal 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 dal. Elmas setli benim, elmas setli benim.
Blok yedi onlar.
Aldım.
Kanka onlar blok yedi.
Ama adamları çok. Kanka iki tane Allah için iki tane demir altınız var mı?
Beyler el sandığı nerede? Arkadaşlar bu texture pack nasıl diyeyim ben size, şey gibi duruyor aslında.
Gel.
Normal bir tane texture pack gibi duruyor.
Oynatıyor, oynatıyor.
Tamam.
Oynatıyor.
Benim kullandığım şu an texture pack beni oynatıyor. Açayım mı ekran Discord'dan bakmak ister misiniz? Sarı geldi.
Yok yok. Kanka sen biraz önce gösterdin ya bize pekleri. Dur gel lan buraya. Sen bizim...
Kanka keskinlik var, keskinlik var. Bunlarda.
Ya ne yapalım ya?
Aşağıda.
Abi bekleyin, dikkat edin. <laughs> Düşmeyin.
Ben düşmem kolay kolay.
Ya aga. O elmas şey blok yedi o
Aa tamam sarıyı da eledik.
Kanka bir elmasları versene bana abi.
yüzden öldü.
Elmasları bir tane elmas atsana.
Ya.
Bir tane at.
Çok acı.
Al kanka sen onu. Elmasları atsana arkandaki. Sarıları kıracağız.
Keskinlik basmayı unutmayın. Aa yeşil bir kişi oğlum. Gelin direkt eleyelim.
Aa yeşil. Yapıştır yapıştır yapıştır. Gel hadi gel hadi gel hadi gel hadi.
Aa bir şey bas, bir şey bas, bir şey bas.
Kanka git zırh bas. Şartlı bir şeyler bas işte. Benim Türkçem niye bu kadar kötü oldu?
Aa siz ölmeyin diye ben yolu yapıyorum, farkındaysınız.
Kanka yapma yapma dur. Elmasları dönelim mi dönemeyelim mi?
Üf.
Bilmem.
Aa oha. Ya adamı bir rekt atıyorum. Ay.
Ta neredesin?
Ya.
Helal.
Kolay.
Arkadaşlar ilk ikinci partımızı bitirdik.
Şerefsiz.
Şimdi üçüncü partımıza geçelim.
Beyler benle part kazanmama olasılığınız yok. Benle part kazanmama olasılığınız yok.
Arkadaşlar şimdi üçüncü, aynen. Bir, iki. Ha şimdi üçüncü texture pack'imize geçelim. Texture pack arkadaşlar. Biraz konuşamıyor olabilirim arkadaşlar. Biraz nasıl diyeyim, yorgun derken <coughs> konuşamıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bayağıdır video çek, nasıl diyeyim. İzlenme rekoru kırdım bu arada ben. Bir daha.
Kaç oldu izlenmen?
3 kanka nasıl diyeyim, geçen attığım bir tane video vardı. Neydi o? 4 gün önce 5 gün önce. 200 falan izlenmiş. Arkadaşlar siz ne yaptınız ya?
Aa ben şu an
Arkadaşlar bunları bu tek kullandığım texture pack'lerin hepsi açıklamada yorumlar kısmına sabitleyeceğim ve bir tane texture pack çıkartmayı düşünüyorum arkadaşlar kendim.
oyun niye başladı?
Yani
Acaba kim yok?
çıkartmayı düşünüyorum.
<laughs>
Hallederiz ha. Allah
Canım abicim.
hallederiz.
Kanka peki kaç x olacak ve kaç şey olacak?
Kanka 16x yapmayı düşünüyorum da.
Kısa kılıç mı? Kısa kılıç mı uzun kılıç mı?
Kısa ya da uzun ikisinden biri.
Tamam. Kısa daha iyi ya.
Kanka şu anda kullandığım texture pack, kullandığım texture pack'ler o kadar kaliteli pack'ler ki 16x, altını çizerek söylüyorum 16x Arkadaşlar. Eğer
Beyler kısaca ne biliyor mu? Dur ben kısaca söyleyeyim mi?
söyle.
Yusuf'un arkadaşlar şahsi güzelliği bu peki kaldıramadı. Bu kadar.
Hayır onlar kanka kaldıramadım derken.
Hayır, kanka şey geliyor, şey geliyor. Sarı geliyor. Kes kanka.
Base'deyim ben.
Al kanka, ben kılıç basıyorum.
Kanka vuramadı. Vuramadı game mode'da.
<laughs>
Harbiden bak kanka bu videonun sahnesini izle şu anda. Adam vuramadı.
Biraz önce bu benden rak yemiyor mu?
Kanka 100 set var adamda, bende şu anda gözüktü. <laughs> Harbiden 100 set var.
Abi ikine.
Arkadaşlar texture pack'ler indirecekseniz ve bu asıl benim demek istediğim bu pack'te o kadar güzel ki.
Aa bak adama ne yapıyor? Bak. Bak. Aa adam kırıyor, aldım onu.
Attım aşağı.
Daha tam geliyordu. Aa ben de diğer elmas seti aldım.
Al Hasan şunları lazım olur. Erkek adam.
Daha gel gidelim adamlara. Set alın bak öleceğini. Aa balon bitti.
Ben diğer elmasları uçuyorum.
Balon bitti. Tamam uç kanka uç. Aa bir tane daha adam geliyor.
Arkadaşlar.
Adamı koruyorum ben adamı.
Kanka bir şey diyeceğim sana.
He.
Arkadaşlar. Dur. Yorumlara sabitleyeceğim texture pack'leri indirin bak. Ben kendi şahsım olarak söylüyorum. Beğenerek oynuyorum hatta şimdi. Beğenmesem size videosunu çekmem. Hem de sevdiğim YouTuber'lardan aldım bu texture pack'leri. YouTuber'ların ismini vermedim değil mi ta?
Bence de. Reklam olur şimdi.
Aynen reklam diye gire. Mehmet abini tanıyanlar tanır. Benim videolarıma neredeyse yayınlarıma gelen bir tane abim.
He.
Hatta onun texture pack videosunu çektiğimde o da vardı. Dedim ki Mehmet abi paylaşabilirim. Paylaş, sıkıntı yok dedi. Ta 6 tane elmas var. Ne basayım?
Aa set bas.
Set bastım.
Aa ben burada iki tane elmas seti kestim bile.
Dur ben bir tane set çekeyim.
Bak.
Adamsın kanka, ben burada elmas sessiz elmas setli adamları kesiyorum.
Güzel. Ha arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. Discord sunucumuza geldiğiniz zaman hemen otomatikman aktifiye verilecektir. Ve rehberlerimiz var. Birisini şikayet etmek isterseniz rehberlerimizi söyleyeyim mi? Yiğit ve arkadaşlar <clears throat> isim vermeyeyim şimdi burada.
Bak.
Bir arkadaşımız var. Vraksu var. Vraksu, Berraksu. Arkadaşlar.
Aa!
Şikayet olduğunda size nasıl diyeyim, şikayet edeceğiniz kişilerin ismini söyleyin. Onlar o kişiyle konuşur. Bir daha
Kanka Angels bu videoyu izliyorsa. <laughs>
Angels izliyorsa senin var ya. Kanka Angels almadı ki şu anda aşağıda kuduruyordur. Ta baksana bir Discord'a bir şey yazmış mı? Ben bakmayayım.
Kanka bakayım. Yok ha yazmamış bir şey.
Kuduruyor şu anda o.
Hayret kanka yazmadı.
Şu an
Kanka adi size set dizmemiz lazım. Adamların sesi acayip iyi.
kanka ben demir set çekiyorum.
Abi çek.
Daha eksik var. Altın.
Kaç altın?
8.
Kanka altın geldi, ikisi de geldi, ikisi de geldi kanka.
Kanka 6 tane elmasım var, yetiştim.
Dur.
Aa bu adam game mode'da lan, vurulmuyor adama.
Kanka vurulmuyor değil mi?
Evet. Bu vuruyor kanka, partiko çıkıyor ölmüyor. Canı da gitmiyor, sekmiyor da. Ha tamam gitti o. Daha diğerini de alıyorum.
Kanka bir şey var değil mi adamda?
Ha bence de bir şey var. Yoksa hiçbir türlü öyle bir şey yapamaz.
Bu video kayıtta şu anda ben bunu CraftRise yetkisine bildirmeye çalışacağım arkadaşlar.
Aa bunların üçü de elmas set olmuş. Nasıl alacağız?
Alırız be.
Aa almamız için kanka koruma 2 olmamız lazım.
Koruma 2'yiz, koruma 2'yiz.
Aa ortayı salmamamız lazım.
Taş kılıç.
Aa adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Sarı geldi, sarı geldi, sarı geldi, sarı geldi, sarı geldi.
Aa beyzi koru, beyzi koru. Benim madenden eşya almam lazım. Aa dikkat edin, görünmezlik alıp gelirler. Bunlar ortaya aldı çünkü.
Ta yapıştır.
Ya illa her şeyi de biz mi yapacağız kız? Daha biriniz altı korusun, biriniz üstü, ben bunu atarım bak.
Aşağı ben. Alt bende, alt bende. Yatak bende. Sen sıkıntı yapma.
Daha öldü.
Kanka aşağıda direkt. Ta adam aşağı şurada yanında. Şurada.
Ha öldüysen söyle biz alırız.
Aldım alırım. Alırım ben bunu. Bunlar koruma bir, koruma bir bunlar.
Ha ben de yaptım.
Düştü aşağı.
Evet. Evet. <laughs>
Hayır.
Anladın mı?
Hayır. <laughs> <clears throat> Neyse.
Aa amına. Ha burayı kesersin. Adamlar sabahtandır elmas zümrüt alıyor. Sabahtandır bunları elmas.
Kanka daha küfürün devamını getirmedi ya, sıkıntı yok. Kesmeye gerek yok. Devamını getirse.
Oha kanka adamın sekmemesine bak. Üf adama bir canla bir rek attım.
Kanka ping var. Bizde ping var. Baksanıza bir. Slash ping yazın.
Kanka adamı bir canla sen attım. Adamın arkadaşı geldi beni kesti.
Ta slash ping yazsana, pingim mi var?
Hı, benim mi?
Kanka benim de bakayım ben bir.
Aa benim 30, 19 MS.
Benim 26 MS. Normal yani. Değil mi lan?
Benim 19.
Normal. Adam kanka herhalde adamda ping var ya da adam admin ya da moderatör olabilir.
Benim... Kanka adamı vuruyorsun ya. Adam sabahtan elması topluyor, hiç çekmiyordu adam. Ay kanka korktum seni kesmeye çalışıyorum.
Adama vurulmuyor direkt kanka.
Ha gel artık gidelim. 3 kişi mi tek kişi mi ne gidelim artık adamlara.
Koruma 3 yapıyor bizi, dur lan.
Hayırdır lan, hayırdır lan, hayırdır lan. Sen bizim Yusuf'umuza mı bulaşıyorsun ha? Yusuf teyzemize mi?
Ta yolu patlatayım mı? Adamların yolunu patlatayım mı? Ta gitme, ta gitme.
Adamın yatağını
<laughs> Kanka piu attım. Fırla, fırla. Ta yatak açıldı, yatak açıldı, yatak açıldı. Beyler yatakları yün. <laughs> What?
Alo. Kırmadık, hayır kıramadın. Ta GG. Heh. Ya pink. No ay. <clears throat> Bir şey koymadım oraya. Yes, koş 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 koş. Artık yapıştırıp gitmemiz lazım. Görünmez var galiba. Arkadaşlar Ta'nın bilgisayar gitti yine. Orta aynen. Ta gelir şimdi. Kanka şartel atmıştır onların yine. What dedin günü? Dönme kaç. Dönme kaç. Hayır. Arkadaşlar ikinci partımızda yenildim. Yenildik daha doğrusu. Takım arkadaşımız da oyundan çıktı ya da şartele gitti. Arkadaşlar şöyle bir Discord'umuza bakalım bir saniye. Yazanlar var mı? Yazanlar yok. Arkadaşlar videomuz çok uzun oldu. 4 tane arkadaşlar. Kılıçlar çok güzel. 16x. Ta gitti mi? Berat. Birkaç. Biz bizdeyiz oğlum, sıkıntı yok.
Ha?
Biz bizdeyiz, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu video kaç like gelsin sen söyle. 30 like dedim, 30 like gelir.
34. Bir. Tamam. Geliyorum.
Arkadaşlar bu kullandığımız texture pack benim hoşuma giden, nasıl diyeyim, daha doğrusu ben bu texture pack'i her zaman, bir dakika Berat'ım.
Nerede?
Bu texture pack'i ben her zaman kullanıyorum bak. Günlük hayatta da kullanıyorum arkadaşlar. Video dışı. Berat ne yapıyorsun?
Kırıyorum.
Kırmızı yok ki. Berat'ın.
Ha kırıyorum.
O düşündüğüm espri yapma kesinlikle.
Kırıyorum işte.
O espri yapacaktın değil mi? Doğru söyle.
Abi, espri biliyorum. Bu arada şaka maka biliyorum.
Hayır. Hani kırdım ya.
Bilmiyorum. Hı.
Arkadaşlar FPS'ime bak.
Boş ver.
Ay, espri anlamadım Berat.
Yok.
Hani kırıyorsun ya.
Ha.
Neden kırdın?
Ha. Sağ ol kanka, yaparım.
Daha jeton yeni düştü.
Sağ ol kanka. Yaparım ağırlık sana.
Arkadaşlar.
Oğlum böyle ne yaptın?
Pekimiz bu arada. Şimdi kullandığım pek 3K pek arkadaşlar. Bilgisayarı iyi olan kötü olan da kullanabilir bu arada.
1K'dan.
Arkadaşlar benim bilgisayarım özelliklerini hakkında kısmına yazacağım arkadaşlar. Yazmayı unutmuşum. Sizler için video çekmekten hatta Berat'ı olun arkadaşlar.
Hı hı.
Bazı videolarım çöp oldu, kusura bakmayın, atamadım bunları da. Çöp videolarımı arkadaşlar, daha doğrusu çektiğim çöp videoları atamadım.
Hı hı.
O da bir arkadaşımız sağ olsun, şimdi isim vermeyelim. Videolarda ana avrat düz gittiği için o kendini burada biliyordur, duyuyordur beni.
Şimdi
Duyuyorsan sen videolarda küfür ettiğin için o kadar video çöp oldu. Arkadaşlar bir de ben depo video yapıyorum. Siz video kanalsız video videosuz kalmayın diye. Sizler için gece gündüz uğraşıyorum.
gel.
Gece gündüz. Geçen bir videomun editi 2,5 saat sürdü birader.
Gel.
Tamı tamına 2,5.
Al.
Berat acil gel. 16, 19 tane zümrütüm var Berat, yetiş.
Neredesin? Neredesin?
Ortadayım, yetiş. Kırmızının beytine gel. Elmas set çekmiş adam.
Gelim gelim gelim. Elmas set çektim ki ben.
Adam çekmiş bile diyor. Berat al şunu. Lazım, erkek adamsın, lazım olur. Kanka al şunları da lazım olur bak, erkek adamsın hadi.
Ben biraz.
Bak. Al hadi al. Amcandan sana kıyak. Al dur Berat, al al. Berat. Erkek adamsın, dur. Amcan sana bir harçlık versin. Dur. Bir dakika lan. Teker teker atıyorum. Al yeğenim al. Amcan harçlık veriyor, al al. Bir tane espri vardı. Amcanın eli. Neydi ya?
Al. Al.
Hayır. Berat.
Al para yok.
Hayır. Amcanın eli dedenin şeyi miydi? Neydi o? Dur, o espriyi hatırlamam lazım. Aramıza kim girdi? Berat yetiş. Kim geldi? Şu an seste kim var?
Ben
Başka kim var?
kimse. Adama her şeyi attım var ya. Bendeki olan her şeyi attım ona. Ya ben yedim.
Sen benim Berat'ımı öldüremezsin. Adamlar bana bol bol verin ya. Ha şöyle adam verin ya. Berat.
Hı.
Ya, harçlık veriyorum valla, harçlık harçlık.
Efendim.
Lazım olur. Erkek adamsın.
Zaten biliyorsa ben saadet.
Hı? Berat. Tamam.
Arkadaşlar Berat'ın abisi bastı odayı. Uf, risk atmayalım. Şimdi dur. Şey kılıç çekelim. Demir kılıç.
Geldim kanka.
Kanka dur ya, şu envanteri boşaltmam lazım.
Ufak tefek sorunlar var kanka. Ufak tefek.
Yine o espri. Şu espriyi duymaktan bıktım.
Aynen. Ufak tefek sorunlar kanka. Abim YouTube'a çıktı işte. Güzel yaz.
Abi YouTuber mı?
Hayır, YouTube'a çıkacak.
Nasıl la?
Senin sayende. Senin sayende çıkacak.
La adam tepedeymiş Berat, biz niye bunu görmedik?
Bilmem. Benim ping var ki.
2 vs 1 atarım.
Ne?
Aha, abi de söyle bağırmasın sana.
Burada abi.
Arkadaşlar bu videomuzun da artık sonuna gelelim Berat. Gel yanıma şöyle. Berat. Dursana Berat.
Pink. Pink. Pink.
Berat kendine gel Berat.
Ha böyle yap. Yanıma gel de yap kanka çünkü pink var bende. Ya.
Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim Berat. Var mı bir diyeceğin kankam videoya? Yan yana duralım şöyle, dur. Arkada dur.
Allah. Discord. Discord.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum.
Discord.
Hoşçakalın ve bay bay.
Discord.
Çıkışını ya da çıkışını yapmayı unuttum. Hatırlamıyorum galiba arkadaşlar. Size nasıl diyeyim, sevdim.
Arkadaşlar videonun sonuna lütfen izleyin. Ses kaydı koyuyorum sizler için. Arkadaşlar şimdi nasıl diyeyim, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya 30 like boş verin arkadaşlar. 20 like atarsanız ya da 10 like atarsanız arkadaşlar sizlere kalmış. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Yani her şey açığız. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Ben nasıl diyeyim, günlük yaşantımda sizlere video fikri alıyorum ve size çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Arkadaşlar artık aramızda bir kişi yok, kim olduğunu tahmin edin.
Dur ben söyleyeyim, senin sesin gitmiyordur. Arkadaşlar aramızda artık bir kişi yok. Yorumlara ve tahmin edin arkadaşlar. Şu lafımı unutmayın. Her gün nasıl diyeyim, her gün birer birer eksilir masadan dostlar. Bu videoyu sizin için yaklaşık 2,5 saattir uğraşıyorum. Lütfen emeklerimi karşılığını vermek için abone ve like atmayı unutmayın. 80 87 abone olduk arkadaşlar sizlerin sayesinde. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.
Yusuf
Amigo.